Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili kardeşlerim, bugün birçok kişinin merak ettiği, kalplere umut ve huzur veren bir konuyu ele alacağız. Cennetin en alt tabakasında kimler olacak? Bu kişiler orada nasıl nimetlerle karşılaşacaklar? Daha yüksek derecelerdeki cennet ehliyle görüşebilecekler mi? Bu videoda sizlerle hadis-i şerifler ışığında bu sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yaparak destek vermeyi unutmayın inşallah. Her müminin en büyük arzusu Rabbimizin rızasını kazanarak cennete girmektir. Cennet, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, akıllara dahi gelmeyecek nimetlerle dolu tarifsiz bir yerdir. İbn Abbas'tan gelen rivayetlere göre cennetin tabaka tabaka olduğu ve her bir tabakada müminlerin amellerine göre farklı derecelerde bulunacakları bildirilmiştir. Peki cennetin en alt tabakası nasıldır? Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Musa aleyhisselam Allah'a cennetteki en düşük derecenin kimlere verileceğini sorar. Allahu Teala ise şöyle cevap verir. Cennetlikler cennete yerleştikten sonra sonradan gelen bir kul kalır. Ona git cennete gir denir. O da ya Rabbi herkes yerini aldı. Ben nereye gideceğim der. Allahu Teala ona dünyadaki en büyük hükümdarın mülkü kadar mülk verir ve razı oldun mu diye sorar. O da razı oldum ya Rabbi der. Allahu Teala işte o kadar mülk senindir. Üstüne 5 misli daha veriyorum buyurur. Sonunda ona şöyle denir. Nefsinin arzu ettiği, gözünün hoşlandığı her şey senindir. Bu hadis bize şunu gösteriyor. Cennetin en alt derecesindeki bir mümin dahi öyle bir mükafatla ödüllendirilecektir ki dünyada hayal edemeyeceği kadar büyük bir nimet içinde olacak. Gönlü sonsuz bir razı oluşla dolacaktır. Cehennemden en son çıkacak kişi, bir diğer hadiste ise cehennemden emekleyerek çıkan bir müminin cennete giriş süreci anlatılır. O kişi cenneti dolu zannederek Allah'a 3 kez geri döner. Allah Teala ona sonunda şöyle buyurur. Senin cennette dünyanın 10 katı kadar bir yerin var. Nefsinin istediği, gözünün hoşlandığı her şey senindir. Bu hadisi nakleden İbn Mesud radıyallahu anh, Resulullah'ın bu sözleri söylerken dişleri görünecek şekilde tebessüm ettiğini belirtir ve şöyle der. İşte bu kişi cennetteki en alt derecedeki kimsedir. Kimler bu derecede olabilir?
Allah'ın razı olduğu sıradan müminler, günahkar ama tövbe etmiş kimseler, sadece farz ibadetlerini yerine getirenler, şefaat ile cennete giren müminler, namazı aksatarak kılan ama imanı olanlar. Peki üst tabakadakilerle görüşülebilir mi? Evet, kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerif ve Bediüzzaman Hazretlerinin izahına göre makamlar farklı olsa da dostların cennette görüşülebileceği ancak nimetlerden aldıkları lezzetin makamlarına göre değişeceği bildirilmiştir. Unutmayalım, cennet ehlinin her biri Allah'ın ikramından razı olacak. Hiçbir eksiklik hissetmeyecektir. Yeter ki imanla bu dünyadan ayrılalım ve Rabbimizin rızasını kazanalım. Rabbim bizleri sevdiklerimizle birlikte cennetin en güzel makamlarında buluştursun. Dualarınızda bizi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.